Allah Allah. Bak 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 bak. Vay anam vay.
Duman çıkıyor.
Olay aynen bu. Peki ustam, izninle tadına bakacağım.
Tabii buyurun.
Şöyle limonu sıkayım. Bu olmazsa olmaz. Merhaba arkadaşlar. Bugün Tarsus'tayız. Tarsus'ta Azim Baba'nın mekanındayız. bin dokuz yüz seksen dokuzdan bu yana lahmacun yapıp millete sunan Azim Babamız demek ki diyoruz bu işi layığıyla yapıyor. Buyurun bakalım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Azim Baba kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkürler.
Abi bin dokuz yüz seksen dokuzdan bu yana fındık lahmacun yapıyorsun.
Evet. Evet.
Allah aşkına bu işin sırrı ne? Ne var bu işte?
Bu işi dürüst olmak, etimiz temiz olması, e, hepsi bu kadar yani. Yeter ki dürüst olacaksın, et temiz olacak. Birinci sınıf et kullanıyoruz.
Hı hı.
Ko- koyun eti.
Görelim şu malzemeyi, nedir? Nasıl bir şey?
Bu yapılmış vaziyeti. Bunun içinde koyun eti var, but var, içi boşluklar var.
Ya.
Bunu da zırhla çekiyoruz.
Hı hı.
Bursa biberi var. Ondan sonra soğan var, maydanoz var, domates var. Bunu
Şimdi usta, şimdi bizim Adana lahmacunda her şeyi birebir koyuyorsun.
evet.
bir kilo kıyma, bir kilo soğan, bir kilo domates.
Evet.
Baharat da kafana göre ayarlıyorsun.
Evet.
Acılı istiyorsan acıyı fazla katıyorsun, tuzu istiyorsan tuzu fazla katıyorsun.
Evet. Evet. Evet.
Bunda böyle bir şey yok mu?
Yok, bu göz kararı yapıyoruz. Soğanı, domatesi, biberi az, eti ağırlıklı. Et ağırlıklı bunda.
He. O zaman ustanın damak tadı gelişmişse bu meslek otuz yıl, kırk yıl, elli yıl boyunca gider.
Evet. Göz, göz kararı yapıyoruz biz. Evet, göz kararı yapıyoruz. Ee, tam kıvamda yapıyoruz yani.
Baharat olarak ne kullanıyoruz?
Baharat olarak e, pul biber, e, başka bir şey yok.
Pul biber.
Baharat olarak tuz.
Tuz.
Başka hiç kesinlikle bir şey koymayız.
Ha.
Yani salça falan kesinlikle biber salça koymayız.
Kuyruk yağı. Ha.
Biber salçası kondu mu lezzeti bozar. Biz kesinlikle koymayız. Kendi özel şeyi yani. Tuz ve e, Bursa biberi.
Peki usta, bize bir tane hazırlayalım.
Kıyma.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin usta.
Aleykümselam abi, hoş geldiniz.
Ustam burada tepside hazır her şey.
Evet, hamurlarımızı kesiyoruz, dinlendiriyoruz. Daha sonra böyle açarak kıymaları yerleştirip fırına veriyoruz abi.
Bu un özel bir un mu? Yoksa bildiğimiz beyaz un mu?
Yok, özel un değil. Normal beyaz un. Yani aynı undan.
Peki bu hamuru nasıl hazırlıyoruz? Ne var içerisinde?
Bu hamurda yani su, tuz, maya, başka hiçbir şey yok. Yani maya az atıyoruz, fazla kabarmasın diye.
Hı hı.
Yani
Peki bu tepsi biraz yağlı gibi duruyor. Hani hamurda ha, hamurda yağ falan yok yani.
tepsiyi yağlıyoruz hamur daha iyi açılsın diye. Yok, hamurda yağ yok.
Hı hı.
Yani amacımız hamuru açmak için.
Peki niye tepside yapıyoruz? Bunu kürekte Adana usulü olmaz mı?
Ya buranın yani buranın yöresine göre bu. Yani bunu başka hiçbir yerde yapamazlar.
Hepsini toplu halde fırına sürmek, toplu halde çekmek daha mı kolay oluyor?
Evet. Evet. Ya kolaylığından değil, bunun lezzeti daha farklı.
Ha. Yani her ustanın ayrı bir tarzı var.
Yoğurt yiyişi var, evet.
Sizin tarzınız da bu şekilde.
Bu.
Bu Tarsus lahmacunu.
Evet.
Bir de bunun küçüğü varmış.
Bir de kuşgözü var. O biraz daha küçük. O bunun yarısı kalır.
Bunun yarısı kadar var mı? Ha.
Yani o isteğe göre yapıyoruz onu. Yani şu an hazırda hamurumuz yok. Yani bu şekilde Tarsus dışında yapmıyorlar.
Merdane değmiyor.
Yok, kesinlikle. Un, un değmiyor.
Parmaklarla açıyoruz.
Parmaklarla açıyoruz.
Ha. Ya bu ayrı bir şey. Şimdi o parmaklarla böyle hepsini alıp alıp koymak.
Evet. Ayrı bir...
Kimisine az, kimisine çok gelmiyor mu?
Ya onu ayarlayabiliyoruz. Sıkıntı değil.
Ya var ya, bu apayrı bir şey.
Evet.
Şimdi bazen çiğ köfte ustaların yanına gidiyorum. Adamlar böyle sıkıyor. Hepsi aynı ebatta. Ben sıkıyorum, birisi küçük, birisi büyük oluyor.
Ya onlar alıştığı için yani her şeydir ya. Nasıl söyleyeyim?
Sen kaç yıldır bu iştesin?
Ben yedi sekiz senedir bu işte çalışıyorum.
yedi sekiz senedir. Daha önce ne iş yapıyordun?
Daha önce köydeydim ben.
Ha.
Hayvancılıkla uğraşıyorduk. Şimdi bu işe başladık.
Ya biraz da bu el maharetiyle ilgili bir şey değil mi?
Aynen. Yani yetenek isteyen bir şey. Beceri ister.
Biraz işini sevmek, biraz maharet.
Evet, beceri ister.
İkisi de bir, bir arada olunca ustalık geliyor.
Aynen öyle oluyor. Evet. Yani bu herkesin yapabileceği bir şey değil.
Selamünaleyküm ustam. Kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkürler. Hoş geldiniz.
Ustam sıra sende.
Evet.
Azim Usta'dan, ustamıza, ustadan sana. Şimdi fırının başındayız.
Evet.
Taş fırını.
Evet.
İçeride odun yanıyor.
Evet.
Bazen görüyorum ya, doğal gazlı fırınlar var biliyor musun? Taş fırın.
Bu lezzeti vermez.
Kesinlikle değil mi? O odunun kokusu sinecek.
Aynen öyle.
Aksi halde olmaz.
Evet.
Fırınımız aç mı?
Çünkü odunun verdiği lezzet hiçbir şey vermez.
Ne odunu kullanıyoruz?
Şam, meyve.
Fark eder mi? Farklı bir odun kullanmak yani pişirimde
E, Ya şimdi alevli var, alevsiz odunlar var. Biz anormal, orta hali odunlar kullanıyoruz yani.
yani hem kızarmasını
Yani fazla alev olmayacak. Çok daha yavaş yavaş yani odun bize gelmiyor.
hem kızarmasını hem de içli pişmesini sağlayacak.
Heh, aynen, aynen, aynen. Daha lezzetli oluyor, daha kendi haliyle pişiyor.
Kaç dakikada çıkar şimdi bu?
altı yedi dakika.
Tamam, bekleyelim usta.
Tamam.
Sen bu arada kaç yıldır bu işte meşgulsün?
yirmi beş yıl.
yirmi beş yıl. Yaş kaç abi?
Hı hı. elli dört.
elli dört. Daha önce ne iş yapıyordun?
Büfecilik var. Ondan sonra ne bileyim oto kiralama var. Var ha var ya, meslek çok yani.
Ya sana
Simitçilik var, pastacılık var.
şu boğazdan geçen şey insan hayatta aç bırakmaz.
Değil mi?
Değil mi?
E altın bilezik. Altın bilezik. Yeter ki bileziğin olsun. Nereye gitsen aç kalmazsın.
Arada bir çeviriyoruz.
Tabii. Bir taraf biraz kızarsa çeviriyoruz.
Bir taraf kızaracak, ardından öbür taraf kızaracak.
İkinci tarafı her tarafı aynı olur. Yani bir tarafı beyaz, bir tarafı esmer olmuyor. Çevirdiğin zaman dört tarafı hep aynı pişiyor. Şekil veriyor.
Ya ustam sen bu işi biliyorsun. yirmi beş yılı boşuna vermedik diyorsun.
Aynen öyle.
Yalnız bu fırın seni eritmiş ya. Biraz zayıfsın.
Allah'a şükür et. Zayıf olmak yoksa burada dayanamam. Yani şişman göbekli adam burada çalışamaz. İmkanı yok. Ocağın önünde çalışamaz. Çatlar.
Bak. Bu da ayrı bir şey ya.
Tabii. O sıcak, göbek, yağ mahveder adam, bitirir.
Aha. Çevirdik bir daha.
Evet. Bu dört tarafı aynı şekilde pişecek. Yani biri pişmemiş, bir tarafı çiğ kalmış, bir tanesi esmer, bir tanesi beyaz olmuyor. Dört tarafı aynı şekilde oluyor.
Tepsiyi özellikle yağlıyoruz.
Tabii. Hamuru yapışmaması için.
Hı hı. Şey.
Hem altı kızarıyor, güzel nar gibi oluyor.
Hı hı.
Hem de ham şey tavaya yapışmaması için mecburi alıyoruz.
Bir tane daha geldi.
Evet.
Akşama kadar durmadan kürek sallıyorsun ya.
Evet, aynen öyle.
Abi kürek mahkumu dedikleri sen misin yoksa?
Kürek eriyor, biz erimiyoruz.
<laughs>
Kürek eriyor, biz erimiyoruz.
Geldi mi? Bak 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 bak.
Az bir şey daha ister.
Az bir şey daha.
Hı hı.
Allah Allah. Bak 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 bak. Vay anam vay.
Duman çıkıyor.
Olay aynen bu.
Teşekkür. Afiyet olsun. Şimdi tezgahımıza gidiyor bu. Satışa gidiyor.
Hadi bakalım. Şimdi ustam aldık. Direkt buraya mı koyuyoruz yoksa biraz dinlendirecek miyiz?
Biraz dinlenecek bir iki dakika, ondan sonra cam makine koyacağız.
Yoksa ne olur? Hamurlaşır değil mi?
Hamurlaşır, evet.
Biraz dinlenecek, ılıyacak.
Evet, evet.
Burada da sürekli ılık halde kalıyor.
Öyle kadar kömürümüz altta var.
He.
Bunu muhafaza ediyoruz. Yani şey yapmasın, e, sıcaklık derecesini muhafaza ediyoruz yani.
Yani stabil bir şekilde, ılık bir şekilde müşterimizin önüne sunuyoruz.
Evet, evet. Evet, evet.
Peki ustam, bize de bir porsiyon ayarlayalım.
Tabii tabii. Tabii.
Tadına bakalım.
Hemen bir porsiyon ver.
Bir porsiyonda kaç tane var?
on tane efendim.
on tane var.
Bir porsiyon on tane veriyoruz. Bir kişi rahatlıkla doy-, doyuyor yani. Doymayan olursa on beş yapıyoruz, yirmi yapıyoruz. otuz beş yiyen var, kırk yiyen var. Yani o,
Ne kadar peki fiyatımız?
e, içeride servis on beş liradır, paket on iki lira.
Ustam, şimdi geldik en lezzetli zamana.
Evet, evet.
Şunları mideye indirme zamanı.
Evet.
Ustam, şimdi otuz bir yıllık bir mekan burası.
Evet.
Ama asıl ustalığımız kaç yıllık?
kırk senelik.
kırk sene oldu değil mi?
kırk, kesin. Fazlası var, eksiği yok.
Yani orası karanlık.
Evet, fazlası var.
<laughs> Peki ustam, burada fındık lahmacunumuz var.
Evet.
Başka ne var?
E, mercimek çorba var. Kemik suyuna mercimek çorba satıyoruz.
Hı hı.
Saat altıda başlıyoruz.
Evet.
E, saat ikiye kadar mercimek çorbamız var. Lahmacunumuz da sabah sekizden sekize kadar lahmacun devam ediyor.
Cumartesi pazar
Açığız.
sürekli açığız.
Evet.
Peki ustam, izninle tadına bakacağım.
Tabii buyurun.
Şöyle limonu sıkayım. Bu olmazsa olmaz. Ağızda bir patlama oluyor. Öyle bir lezzet ki.
O etin güzelliğinden.
Ya var ya. Et, bu arada eti nereden buluyorsun?
Usta eti koyun, koyun eti işte buttan ve boşluktan zıkla çekiyoruz.
Hı hı. Yani bunu kendiniz mi hazırlıyorsunuz? Bir kasabınız mı var?
Kasap, kasabımız var. Kasaptan gidiyoruz, ben alıyorum. Benden başka kimseye tavamaz. Ben gözümle görüyorum, bakıyorum.
He.
En güzel yerinden alıyorum, getiriyorum.
Yani ustalık sadece burada değil, aynı zamanda etin başında da ben olmam lazım diyorsun.
Evet. Evet, tabii tabii. Etin başı en güzelini almakta. Etin başında. Bu da süzme ayranımız. Biz süzme yoğurttan yapıyoruz.
Hmm.
O, onun da ayrı bir yeri var.
Markasız, bu sizin kendi üretiminiz.
Evet, kendi üretimimiz, kendi el yapmamız ama ağzı kapaklı, bir içimlik içiyorsun, atıyoruz yani.
Hmm.
Yani, yani içiyoruz, atıyoruz.
Bak, bu da ayrı bir artı.
Burada e, bardak da kullanmıyoruz. Suyu da içiyoruz, atıyoruz. Tabaklar da aynı vaziyette, birer atımlık, hepsini atıyoruz.
Ustam, senin kırk yıllık birikimini yiyorum, haberin olsun.
Afiyet olsun.
kırk yıllık emek burada.
Evet, evet, evet. Maalesef burada e, lezzetli yiyebilirsiniz.
Peki, ellerine sağlık ustam. Bunu yiyen sana dua eder.
Afiyet, afiyet olsun.
Bu arada insanlar burayı nasıl bulur? Burası nerede?
Burası Adana Caddesi, Demirkapı civarı, Azim Baba Lokantası.
Hı hı.
Demir Kapı Azim Baba dersen kime sorsanız size gösterirler. Biz eski bir e, esnaf olduğumuzdan dolayı yani maalesef burada yani göster kime, yani beş yaşındaki çocuğa da sorsan bize gösterirler. E, altmış yaşında, yetmiş yaşında insana da sorsan gösterirler.
Azim Baba.
Evet.
Ya resmen lokum ya.
Evet, afiyet olsun.
Ağızda eriyor.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Dediğim gibi bize öyle bir lahmacun hazırlamışsın ki ya şu Tarsus civarındaki diyorsun, iddia ediyorsun, yiyebileceğimiz en güzel lahmacun.
Evet. Tek. İddia ediyorum. Tek, tek lahmacun. Evet.
Ellerine sağlık ustam.
Evet, afiyet olsun.
Arkadaşlar, böyle güzel videoların devamı için, böyle güzel ustalarımızın keşfi için kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın.
Evet.
Haydi hoşçakalın.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.